Selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tek blokta PvP oynuyoruz ama çok hızlı başladı hocam. Hadi bakalım, geldi blok. Blok değil lan bu, blok değil, blok değil. Bana blok ver, blok ver bana blok. Hocam aha bak bak bu blok. Bak bu blok hocam. Boru mu? Al, öttürdüm boruyu, ne oldu? Al boru. Ne? Vur, vuramıyorum. Çiçek atayım. Sakın! Öküz, ne yapıyorsun ya? Lan manyak herif. Oo oğlum bunlar öküz, vallahi öküz, billahi öküz ya. De bir sakin. Öttürmüyorum. Heh, aferin, sustum. Oğlum bir öttürmeyin bunu be. Ne bu dık dık ya, Allah kahretsin. Blok ver, blok blok. Ağzına vuracağım şimdi bak şepella. Ne bu? Sünger bu. Atlama bana. Atlama değil mi? Tamam, atlama. Tamam canım, atlama bana. Sakın. Ha tamam, bana gelmiyor lan, bu kaçıyor. Kaçıyor. Kimden kaçıyorsun lan? Oğlum bana yemek falan ver bari be. Ya o yemeği attım lan değil mi? Şunu kır. Bu ne oğlum, bu ne, bu ne? Bana kötü kendileri falan. <laughs> Sen git. Tamam. Huu, geldim. Geri dönüş başlasın hocam. Hocam geri dönüş başlasın. <laughs> Görüşürüz aslanım. Akıllı ol lan. Camış. Seni öldürdüm. Şimdi sıra sende işte. Ver suyumu ver. Al suyumu ver. Ya suyumu vermiyor. Ya Allah kahretsin. <laughs> Öl. Öl. <laughs> Ya ölmedi ki. Benim bunu kapatmam gerekiyor. Çık çık yukarı çık yukarı çık. Kılıcı var mı? Kılıcı var mı bende? Kılıç gel. Kazan. Nasıl kazandım lan? Oğlum başladı hadi. <laughs> Ne boş yapıyorum ya. Ben sıkıntı var ya, böyle saçma sapan şakalar söylüyorum. Gel bakayım. Ha? E, oğlum bu çok kötü ya. Ben yukarı çıkacağım burada. Vallahi yukarı çıkacağım. Hiç ağlamasın kimse. Ben yukarı çıkıyorum. Çıkmayacağım ya da üşendim. Yukarı çıkacağım sonra olmayacak. Yapma. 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 <laughs> Öldün. Öldün. Benim kilimi çaldın sen şerefsiz. Sen bekle, senin iş, işine gidecek mi? Sen benim kilimi çaldın, sen bittin. Valla bittin. O benim kilimi çalmayacaktın oğlum, bak sen var ya, bak senin kafana çaktım şimdi. Senin kafana çaktım. Gel. At, bu blok değil. Oğlum gel, gitme, git git. Yatağı mı kırdı? Yatağımı niye kırıyorsun? Oğlum yatağımı rahat bırak ya. Gel gel. Gel gel. Senin kafana oturacağım. İki tane kazmayı ne yapayım? İki tane aynı kazmayı verdi bir de. Aha. Aa. Ne yaptın lan? Manyağa bak. Tamam, ekmek kalsın. Köfte de gelsin bana, köfte ekmek yapalım. Bir akıllı olalım, akıllı.
Sakın. Vurdum. Sakın vurma. <laughs> Hayatta kaldım. Oğlum tamam sakin. Ananı. Oğlum kapı gibi gerizekalı kapı. Vallahi çakarım sen kafanı şepelele ayarsın şimdi ya. Lan ne oldu, yazıları ne oldu? Yazılar bozuldu. Oğlum bakın vallahi kafanıza çakarım bak. Alın beni. Bak bir de ortadayım ya. Oğlum ben niye ortadayım Allah rızası için. Yani yani niye ortadayım hocam ben? Ortada olmak istemiyorum ben belki ya. Yani ortada olmak istemiyorum. Ya gelme gelme. Şş, gelme lan. Oğlum gelmeyin bana ya. Vallahi gelmeyin bak. Şş. Gelme. Aa! Senin ananı. Ya birader ben cidden bana şans nasıl sıçayım tamam ya. Cidden ben şans nasıl sıçayım ya. Oğlum bu ne biçim bir oyun lan? Lan blok ver blok, bak hep aynı şeyleri veriyorsun. Oğlum bak kafana gömçüyorum senin. Lan blok ver oğlum, blok ver blok. Alo. Bari normal olta ver be. Ha bak blok vermiyorsun, bari normal olta ver ya. Bana gelme sakın he. Gelme lan bana. Ama vururum ben. Vallahi vururum kafana. Oğlum akıllı ol lan. Akıllı ol lan. Yok yok blok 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 ver. Bloğum yok. Ya. Bu ne? Onu satayım. Ben niye attım bunu? <laughs> Ben, ben buraya gideceğim. Bunu alabilir miyim? Al bunu. Kardeşim blok vermiyorsun. Bak vallahi blok çıldıracağım. Bunu alırım şimdi var ya bak. Gel o çubuğu alırım. O çubuğu alırım bak. Münasip bedeni monte ederim senin gerizekalı bana. Oğlum vallahi bak masaya vuracağım şimdi. Vallahi bak masa kırılacak. Ne yapıyorsun? Kırdım onu. Gelme gelme. Şşş. <laughs> Akıllı ol lan. Senin ben anlamıyorum. Lan ölüyorsun ölüyorsun. Niye burada olduğunu çıkamıyorsun oradan ya. Git aşağı git geber lan. Senin kafanı. Oğlum bakın vallahi rahat durun. Vallahi bak sıçacağım bacağınıza şimdi ya. Oğlum bir rahat durun lan, bana bulaşmayın. Ben, ben de oynayayım, ben de oynayayım ya. Ben de oynamak istiyorum belki. Adam ölecek ki. Ay gelme. Git git git. Git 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 git. Gel atla. He nah. Oğlum yer mi lan onu? Onu yer miyim lan ben? Hı? Onu yer miyim ben he? Akıllı oğlum akıllı. Akıllı ol. Vallahi kafanı çakarım. Allah. Öldün sen. Akıllı oğlum. Bunu kır. Şimdi ben bunu giydim. Tamam mı? Giydim lan, bunu aldım. Şimdi gel bakayım buraya. Adam aşağıda hayatta kalmış ya. Adam her şeye rağmen hayatta kalmayı başarmış. Kalmış yani. Senin kafana otururum bak.
Oğlum korkumdan düştüm ya. Kalbimde kaldı. Ben nasıl hayattayım ya? Şu niye? Kayıp balık Nemo. Gelme sakın. Ha beni görmedi. Okey. Atlama sakın he. Vallahi bak atlasa kavga çıkartırım seninle. Oğlum bak senin evine gelirim. Yapma. Aa. <laughs> Nasıl düştün lan sen? Wow, adam Piglin Bruce, Brut, Bruce mu? Brut mu? Ondan atmışlar. Şimdi hocam şu an yavaş gitmem gerekiyor ama onu nasıl yapacağım hakkında hiç fikrim yok ya gerçekten. Orada koyun var. Yemek ver bari be. Ya yemek ver hadi, yemek ver ya da blok ver, ikisinden biri ya. Oğlum bu yemek cidden sinir ediyor ya. Lan sen çok sinir bozucu bir oyunsun ya. Gerizekalı lan yatağa. Yatağa yapmamı istiyorsun? Orada su var. Ama o beyit. Ya bak bu da hala orada beni izliyor. Oğlum bari siz bir şey yapın lan. Gelin lan bari. Yapma. Bu ne? Vur. Vur. Bana vur. Vur. Öldün sen. Gel lan, gel lan, gel lan, gel lan. Gitti aşağıya. Benim hakkım doyum valla benim hakkımdı ya. Oğlum ben oradan gittim. Süpermen gibi uçtum. Ya senin senin kafana otururum lan şimdi. Ya ben sıçayım böyle oyun moduna kardeşim ya. Ben nereden buldum bu oyun modunu ya? Valla ben nereden buldum böyle oyun modunu ya? Siz de bu arada böyle saçma sapan oyun modlarına gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yani like'a göre hocam. Like'a göre video çekiyorum. Aha. Köylü mü? Gel. Benim uzun burnum geldi benim yine. Defol git manyak bu da nedir? Allah Allah. Burada Arabistan var. Arabistan oğlum ben ne diyorum ya? Üf geldim. Bekle bekle. Al tavşan attım sana. Tavşanı öldürme tamam mı? Tavşanı öldürme. Ne yapıyorsun sen? Takım almak istiyorsun. Tamam takım tamam lan sen takımım hadi. Bana takım olma sen takım olacağım. Bana vurma sakın. Bak bana ihanet et. Aa yemek verdi bana. Tavşan. Tavşan. <laughs> o, o, o benim tavşanım mıydı? Ben gidiyorum bak bana vurma. Tamam bak ben sana vuracağım sen de bana vurma. Sana takımız. Bunlar ne? Demir golem. Ononu. Bekle. Kapulcu. Ölme. Tamam hayattayım hala. Ee... <laughs> Demir golem. Demir abi. Abi bana vuruyor abi. Abi bana vuruyor. Abi Demir abi. Demir abi. Demir golem abi bana vurdu abi. Gel gel senin kafana osurun şimdi. Lan, gel lan. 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 Abi tamam abi sen git sen git sen git sen git sen git sen git sen git. Gelme.
Vurdum. Vurdum ben. <laughs> Öldürdüm manyak. Oğlum bana saldırmayın iki dakika ya. Bir rahat durun lan. Allah Allah. Herkes bana saldırıyor. Mesela ne yaptım lan? Ah, adam orada. Dur, bende bayağı blok var. Bende bayağı blok var. Ben oraya giderim. Dur. Dur. Dur dur bir dur dur. Ih, geldim. Yemek var mı yemek? Yemek yok. Hiç olur mu zaten? Hiç. Hiç yemek olur mu? Hiç. Hiç olur mu? Hiç. Gel. Gel. Kaçma, gel buraya. Abi bana vurdu abi. Sen adamsın lan. Vallahi seni sevdim ha. Sen senin o burnunu böyle yapayım gerizekalı mal. Tamam tamam özür dilerim. Ben gidiyorum. İnek. Oğlum yemek var mı bende ya? Oğlum bu ne bu ne bu ne bu ne? Her envanter bok olmuş. Lan oyun var oyun oyun. Şu an oyun benim envanterde. Bu ne lan? Bu ne oğlum harbiden? Aa domuz eti. Yani arkadaş yapacak bir şey yok. Açlık. Dur şimdi. Ben buradan gideceğim. Buradan gideceğiz de adam nerede lan? Orada bir eleman gördüm. Aha. Ona mı bakıyorsun sen? Oğlum göremiyorum ki ya. Bende astigmat var. Dur bakayım, yemek var mı lan? Belki yemek gelmiştir. Allah gelmiştir. Oğlum ben niye hiç istediğim bir şey olmuyor ya bu oyunda? Niye hiç istediğim bir şey olmuyor ya? Bak burası benim bokum. Yolum daha doğru. <laughs> Şimdi hocam. Aha. E, bana bakma. Hiç bana bakma. Tamam mı? Dur dur dur, dur geldim. Tamam. Bu ne lan? Bayrak çıktı karşıma. Dur. Hop. Oğlum. Oğlum. Sakın. Ya beni göreceksin ki sen. Attım. Öl lan, öl lan, öl lütfen, öl lütfen. Öl işte bu oğlum ya. <laughs> Nasıl bağırdım? Anasını satayım, şampiyonlar ligini kazandım sanki. Ve evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.